5 dakikada seni arasın ritüeli. 5 dakikada seni arasın. Gerçekten bunu çok istiyorsun. Hadi arasın o zaman. Seni düşündüğü her an seni aramak isteyecek. Yapacağımız mucizevi bu çalışmayla göreceksin. Gerçekten 5 dakika içinde seni arayacak. Bunu bir danışanıma yaptırdığımda, şu son 2-3 günlük bir maceramız var bir danışanımla. Onu hemen anlatmak istiyorum. Ya Nazlı Hanım ya, ne 5 dakikası, adam 5 haftadır 6 haftadır aramıyor. Yani şimdi bunu yapınca 5 dakikada arayacak mı? Dedim ki 5 dakika, belki 50 dakika, belki 1 saat. Ben 5 dakika diye hani düşünüyorum. Sen de eğer benimle aynı frekansa geçersen ve yapacağımız çalışma sonrasında huzurlu bir şekilde geceyi tamamlarsan göreceksin dedim. Hiç inanmadı. Ama sonra dedi ki kapatırken, inanıyorum size dedi. Ve bunu başaracağım. Biliyorum bunu yapabilirim dedi, kapattı. Sonra ne oldu aşkım? 5 dakikada o telefon geldi ona. Bunlar konuşmuşlar, konuşmuşlar. Bana sabaha karşı atmış mesaj. Ben sabah uyandığımda açtım. Bir baktım gerçekten yani Yüce Yaradanımız ne kadar büyük. Vallahi bak, senin hayrına olanı, senin kalbindeki o iyiliği, o niyeti bilince yani bir sihir gibi bir şey oluyor ve işte mucize böyle bir şey, anladın mı? Yani ne söyleyeceğimi bilmiyorum. Muhteşem bir şey. Ve şimdi ne kadar da mutlular. O yüzden hani işte 5 dakika 3 saniyede nasıl oluyor falan. Nasıl oluyor ile ilgilenme hayatım. Nasıl olacağıyla ilgilenme. Yap ve bırak. Tamam mı? Bir şeye oldurma çalışma çabanı anlamıyorum. Yahu diyorum ki sana 5 dakikada aratma ritüelini yap ve sonra zaten 5 dakika içinde o telefonuna ona gönderdiğin bu mesajla, evrensel mesajla bu gerçeklik olacak. Buna inancını tam ve bütün halde yarat ve bırak. 5 dakikada oldu, olmadı. 6. dakikada olursa, 15 dakika geçti, olmadı. Ya olursa? Bak yorumlara da yazıyorsunuz. 1 saat oldu, olmadı. 2 saat oldu, olmadı. Ya olursa? Hani 58.9. saniyede olursa? Ya hep böyle olumsuz, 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 olumsuz. Beni böyle üzüyorsunuz ya.
Üzmeyin. Kendinizi de üzmeyin. Şimdi çok enteresan ilişkilerle karşılaşıyorum. Son dönemlerde gelen danışmanlıklarda enteresan farklı farklı durumlar var. Sendekinin ne olduğunu çok merak ediyorum. Fakat her kişinin uygulayacağı teknik ya da taktik farklı olabiliyor. Burada eğer uyguladığın bu çalışmaların sonucunu alamıyorsan gel birlikte sana özel bir seansla senin durumuna özel bir çalışma yapalım ve sen de o mutlu olan, mucize yaşayan tayfadan ol hayatım, tamam mı? Bu arada tabii ki kanalıma abone ol, arkadaşlarına paylaş bu videomu ve kanalımı. Diğer sosyal medyalardan gel takip et. Harika mucizeler yaşadığımızı gör. Orada da kanıtlarıyla deneyimleri bizimle paylaşan herkesinkini ben de paylaşmaya çalışıyorum. Sen de onlardan biri ol ve sen de bir başkasına ilham ol, tamam mı? Hadi bakalım. Şimdi muhteşem bir mucize anı yaşayacağız ve senin mucizeni gerçekleştirmek üzere ben niyet ediyorum. Sen de benimle birlikte niyet et ve ışıklarını kapat bakalım. Hafif sen de ortamını kararttın ve buradasın. Tamamen kendini şu anda benim sesime odaklayarak nefesinin sesine odakla, dışarıdaki hiçbir sesi duyma, olur mu? Gözlerimiz kapalı ve burnumuzdan derin nefesler alıp verelim. Şimdi seni aramasını istediğin sevgilinle bir olma enerjisi yaratacağız ve ona gerekli olan tüm enerjiyi göndereceğiz. Hazırsan, hazırım de ve başlayalım. Hazırım. Şimdi sevgilinin seni 5 dakika içinde aramasını istiyorsun. O halde hadi onu tam karşında hayal et. Bak, karşında duruyor. Enerjisini hisset. Hemen göremeyebilirsin. Ve ona şimdi sana söyleyeceklerimi söyle. X. Sen sevgilinin ismini söyle. Beni her düşündüğünde beni aramak istiyorsun. Buna izinlisin. Hadi 5 dakika içinde beni ara. X. Beni her düşündüğünde beni aramak istiyorsun. Buna izinlisin. Hadi 5 dakika içinde beni ara. X. Beni her düşündüğünde beni aramak istiyorsun. Buna izinlisin. Hadi beni ara. 5 dakika içinde.
Beni her düşündüğünde benimle yeniden birlikte olmak istiyorsun. Her aklına gelişimde yeniden benimle olmak istiyorsun. Her beni düşündüğünde beni istiyorsun. Buna izinlisin. Hadi. Seni bekliyorum. Seni bekliyorum. Seni bekliyorum. Al nefes ver. Ellerini kalbine götür ve kalbinde yaratacağın bu güzel saf sevgi alanını, manyetik alanını şimdi evrene doğru bırak ve aç, aç, aç. Ellerini, kollarını dizlerin üzerine bırak ve gülümseyerek teşekkür et, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Al kocaman nefes ve gözlerini aç bakalım. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. <laughs> Nasıl güzeldi öyle. Ay, talimatlar veriyoruz, veriyoruz, böyle gönderiyoruz ya hayatım. Bu çok müthiş bir şey oluyor. Çok güzel bir şey oluyor. Şimdi eminim ki sen de bu kadar güzel hissediyorsun ve ona neyi kodladın, hangi enerjiyi gönderdin? Dedin ki beni her düşündüğünde beni aramak istiyorsun. Buna izinlisin. Hadi beni ara. 5 dakika içinde. Harika. Sözcükler birer sihir. Sen neyi söylersen o olur ve o seni duyar. Çünkü aranızda müthiş bir bağ var. Ne kadar ayrılsanız da şu anda senin ve onun arasında görünmez bir bağ var ve biz bu bağı ne yapıyoruz? Daha etkili hale getirmek için seni ona çağrı yapıp hatırlatıyoruz. O zaten hep seni gerçekten düşünüyor. Ama sen düşünmediğini gördüğün Instagram'larda, orada burada, işte storylerde, aa, eğleniyor adam, castık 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 falan ya da kız. İşte beni aslında düşünmüyor falan. Geç onları, onlar hepsi göstermelik. Bunların hepsi taktik. İnsanoğlu her türlü sanki hiç aşk acısı yaşamıyor, hiç öyle şeyler yaşamıyormuş gibi böyle kendini en iyi halde göstermeye çalışıyor. Ama gece yatağına yattığında neler düşünüyor neler. O yüzden kalbini rahat tut. Sevgilin sana geri dönüyor. Hem de 5 dakika içinde o telefonla. Tamam.
Hadi bakalım, yorumlarını ben de 5 dakika içinde bekliyorum. Kendine çok iyi bakıyorsun. Kanalıma abone ol. Hatta üye ol. Üye olan herkesin çok güzel avantajları var. Bana ben üyenim Nazlıcığım dediğinde senin tüm sorularını yanıtlama, seanslarda daha özel bir sürü içerik anlatma ve bir sürü de indirimden faydalandırma gibi durumlar yaratıyoruz. O yüzden bu arada kuantum eğitimlerime de katılabilirsin. Arkadaşlarına abone oldur. Kendine abone ol. Olmadan izliyorsun. Bak çok kızıyorum. Pıt kalp yap. Ben sana buradan kocaman bir kalp bırakıyorum. Ondan sonra beni çok sev, tamam mı? Ben sizi çok seviyorum. Sizin için harika içerikler üretmeye devam ediyorum. Diğer sosyal medyalarda farklı içeriklerim de var. Lütfen onları da izleyin. Hadi bakalım, öptüm. Görüşürüz. Bye bye.